Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Garry Kasparov'la Trifon Natsis arasında bin dokuz yüz seksen yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Oyunumuza, analizimize geçmeden önce videolarımdan memnunsanız like atmayı, oyunlar ya da analizler hakkındaki düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız diyerek isterseniz analizimize başlayalım. Önceden küçük bir spoiler verebilirim. Kasparov bu oyunda doksan altı nokta bir doğruluk oranıyla aslında gerçekten oyun ortasında beni etkileyen hamleleriyle diyebilirim. Ee, beni bu maçı incelemeye, hatta video çekmeye teşvik etti diyebilirim. İsterseniz şimdi başlayalım. Burada D dört hamlesiyle başladık Kasparov. At F altı, C dört, G altı, at C üç, D beş, C D beş, at D beş. Aslında bildiğimiz, genelde aşina olduğumuz açılış kısımları diyebiliriz. Bundan sonra Kasparov ne oynadı? E dört oynadı. At C üç, B C üç. Şimdi baktığınızda Kasparov'un yapısı biraz daha sağlam gibi gözüküyor. Rakibimiz burada fil G yedi kısa rok gibi hamlelerle ya da C beş gibi bir hamleyle devam edebilir diye düşünüyoruz. Aslında olması gereken de o zaten. Bakıyorum Natsis neyle devam etmiş? Fil G yedi ile devam etmiş. Burada Kasparov gelişimine devam ediyor. Herhangi bir zaten sorun, sıkıntı yok. At F üç oynadı ve C beş hamlesi geldi. C beşin amacı e, merkezdeki bu yapıyı ufaktan da olsa bir şekilde kırabilmek, zayıflatabilmek diye düşünüyorum. Şimdi C beş hamlesinden sonra biz nasıl devam etmeliyiz? Burada bilgisayarın iki önerisi var. Yani iki kuvvetli hamle var. Birincisi fil E üç hamlesi. Aslında baktığınızda hem koruma bakımından hem de taşımızı geliştirme bakımından mantıklı bir hamle. Ve de kale B bir hamlesiyle B dikeyindeki boşluktan bir şekilde yararlanmaya, hatta B dikeyini tutmaya, yarı dikeyi yani tutmaya çalışmalıyız gibisinden bir hamle öneriyor bilgisayar. Peki Kasparov nasıl devam ediyor? Aynı dediğim gibi kale B bir hamlesiyle devam etti. Burada kısa rok hamlesi geldi. Fil E iki. Fil E iki hamlesi bildiğimiz pasif, yani aslında bana göre pasif ama tabii burada açılış hamlesi olarak da oynanabilir fil E iki. Buradaki amacımız kısa rok yapmak. Burada şimdi tabii duruma göre de değişecek. At C altı hamlesinden sonra hemen kısa rok yapamıyoruz. Burada D beş sürmemiz gerekiyor. Eğer kısa rok gibi bir hamle yaparsanız e, üstünlüğü rakibinize kaptırmış oluyorsunuz. Biz de bunu istemiyoruz zaten. O yüzden D beş oynandı. Fil C üç, Burada şimdi fil D iki hamlesinden sonra fil D iki ve vezir D iki hamlesinden sonra rakibimizin beğendiğim bir hamlesi olan at D dört hamlesi oynandı. Şimdi burada düşündüğümüzde, e, ben bu atı almak zorunda mıyım? Hani fili kaçsam ne olur ya da kısa rok yapsam ne olur diye düşündüğümüzde aslında pek hoş şeyler olmuyor. Örnek veriyorum, kısa rok yaptığınızda burada at E iki ve vezir E iki oynandığında gerçekten zaten çubuktan da göründüğü üzere, e, pek hoş şeyler olmuyor bizler için. Ve de B altı hamlesinden sonra fil B yedi ve E altı, hani şu merkezi, daha doğrusu piyon yapısını bozduğumuzda bu fil çok kuvvetli hale geliyor ve de burada pek hoş şeyler olmayacak gibi gözüküyor bizler için. Peki yani kısa rok atmayayım o zaman, filimi kaçayım, fil D bir oynayayım dediğinizde de burada E beş hamlesiyle at D dört ve E D dört ya da C D dört, ama E D dördü tercih edelim burada. E D dört hamlesi yine kötü duruma düşmüş oluyoruz ve Kasparov da zaten bunu hesaplayabilecek bir insan diye düşünüyorum ve burada zaten <laughs> ufaktan da göstermiş oldum yanlışlıkla. Burada Kasparov at D dört hamlesini oynadı. C D dört, vezir D dörtten sonra vezir A beş hamlesi oynanmış oldu. Burada şimdi düşündüğümüzde acaba rokumuzu bozup şah F bir mi oynayalım yoksa direkt vezir D iki oynayıp hani rakibimize vezirleri mi kırışalım diye düşündüğümüzde aslında bilgisayarda zaten bunu öneriyor. Vezir D iki, vezir D iki ve şah D iki hamlesinden sonra burada şimdi bakalım yani rakibimiz ne yapabilir? Benim aklıma aslında iki tane hamle geliyor. Öncelikle acaba fili mi oynasam diye düşünüyorum. E, fili nereye oynayacağım? Oynayamam. D yedi karesine de gerek yok. Pasif bir kare oluyor. E, E altıya, F beşe ve G dörde oynayamayız. Zaten buraya da oynayamıyorsunuz. O yüzden fil hamlesinden ziyade ya E altı hamlesi, yani şu yapıyı kırabilmek adına ileride rakibimizin bağlı geçerlerle bize tehdit oluşturmasını engellemek için E altı hamlesini oynamalıyım diye düşünüyorum. Ya da daha da mantıklı olan önce kale D sekiz sonra E altı hamlesiyle devam etmeli miyim diye düşündüğümde bana kale D sekiz daha mantıklı geliyor. Peki rakibimiz yani Natsis ne oynamış? Bahsettiğim gibi kale D sekiz oynamış. Buradaki fikir aslında E altı hamlesiyle, e, şahı bir şekilde açmazda bırakmaya çalışmak olmalı diye düşünüyorum. Ve de tabii ki bağlı, e, piyonları kırmak, bağlarını zayıflatmak yani. E, burada peki Kasparov nasıl devam etti? Şah E üç hamlesiyle devam etti ve maalesef ki, e, Natsis, yani burada nasıl diyeyim, yaptığı hatayla aslında oyunun seyrini değiştiren bir hamle diyebilirim, yani yapacağı hamle. Burada, e, E altı fikrinden biz bahsederken Kendisi maalesef B altı hamlesini oynuyor. Burada yani maalesef ki gerçekten yanlış bir fikirle yola çıkılmış olmalı. Fil B yedi gibi bir şey hesaplıyoruz galiba anladığım kadarıyla. Çünkü E altıdan sonra burada kırmaya çalışsanız bile gerçekten boşuna bir e, çaba sarf etmiş olursunuz. Şimdi B altı hamlesinden sonra kale H C bir oynandı. Örnek veriyorum, fil B yedi oynarsanız zaten burada kale C yedi gibi bir hamle var. E, hangisini tutacaksınız gibi bir durum oluyor ve yani kale H C bire rakibimiz burada fil B yedi oynamak zorunda değil bu arada. Yani bu bir varsayım zaten. Burada en kuvvetli hamle olarak da H beş oynasa bile tekrardan burada kale C altı ile gerçekten çok kuvvetli tehditlere maruz kalıyor. Ya hocam peki burada kale D altı var. E, kale D altı var ama burada da bu sefer kale C yedi var. Hani e, bilemedim. Kale D yediye de zaten burada bu sefer fil B beş var. Gibi gibi durumlardan ötürü e, maalesef B altı hamlesi bayağı bir sıkıntı olmuş e, Natsis için. Ve burada Kasparov'un da oynadığı hamle kale B C bir hamlesi oldu. Kale B C bir hamlesini Kasparov'un tek beğenmediğim hamlesi olarak yani bu maç özelinde gösterebilirim. E, burada bence kale H C bir hamlesi daha kuvvetli bir hamle gibiydi. Peki burada da şimdi E altı hamlesi oynandı. Bu E altı hamlesini ta kaç hamle önce biz bahsettik. Bunu oynamalı, bunu oynamalı diye ama şu an yine en iyisi olarak gösterilse de biraz geç kalınmış gibi gözüküyor. Çünkü burada fil C dört oynandıktan sonra maalesef ki Natsis'in kaybetmesine sebep olan bir hamle yapılıyor kendisi tarafından. E beş hamlesi. Ve E beş hamlesi gerçekten e, oyunun tamamen seyrini değiştiren bir hamle oluyor. Ve Kasparov da burayı zaten ustalıkla oynamayı başarıyor diyebilirim. Devam edelim. Fil B üç oynandı. Fil D yedi, fil D yediye maalesef zaten artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Ve burada kale C yedi hamlesi oynandı. Belki F dört gibi bir hamle oynanabilirdi ama kale C yedi de fena değil diye düşünüyorum. A beş oynandı. D altı, D altıyı sürmek çok mantıklı. Bir şekilde hem kaleyi korumaya alıyoruz, hem piyonumuzu sürüyoruz, hem filimizin çaprazını açıyoruz gibi gibi bir sürü hamle. Ee, aslında tek bir hamlede üç tane şey sağlamış, avantaj sağlamış oluyorsunuz diyebilirim. Burada şimdi baktığımızda yani Şah G yedi oynanabilir. Natsis için diyorum. Kale A altı oynanabilir. Yani gibi hamleler oynanabilir ama burada Natsis B beş hamlesiyle devam etmiş. Buradaki fikri kale A altı oynamak. Peki bakıyorum şimdi Kasparov'un burada yapabileceği en kuvvetli hamle aslında ilk başta da gözüme çarpan hamlelerden biri niteliğinde olabilecek F dört hamlesi yeterli olabilir. Ama önce kale F bir oynayarak acaba F dördü mü desteklesek diye düşündüğümüzde şimdi kale F bir oynuyorum. Burada çubuk bir anda şak diye aşağı iniyor. Çünkü burada G beş hamlesi var. G beş hamlesiyle de H dört yaparsanız bu sefer kale A altı, H G beşten sonra kale D altı gibi çok da hoş olmayan bir, e, oyun yapısı, oyun, e, nasıl diyelim durumu, hatta varyantlar ortaya çıkabilir. Bu yüzden burada Kasparov'un da direkt F dört yapması bana mantıklı geldi. Burada E F dört oynadıktan sonra şah F dört oynandı ve kale A altı hamlesinden sonra ve gerçekten Kasparov'un muhteşem bir hamlesi niteliğinde gösterebileceği bir hamle olan E beş hamlesinden sonra, çünkü bu piyonu desteklemek gerçekten bizim için çok büyük avantaj sağlıyor. Zaten çubuğu da gördüğünüz üzere dört nokta iki olarak bilgisayarımız niteliyor. Burada A dört hamlesinden sonra artık çok da burada rakibimiz yapabileceği bir şey yok. Fil D beş, A üç, kale F bir hamlesi şimdi yapılması gereken bir hamleydi. Bilgisayarın da en kuvvetli hamle olarak gösterdiği bir hamle. Kale A dört, şah E üç, fil E altı, fil E altı, F E altıdan sonra kale F F yedi ve kale H dört hamlesinden sonra artık burası tahmin edebileceğiniz üzere zaten rakibimizin neredeyse terk etmeye yakın olduğu bir nokta. Kale G yedi, şah H sekiz ve kale G E yedi hamlesinden sonra burada Natsis terk etmiş durumda diyebiliriz. Artık terk etmiş daha doğrusu diyebiliriz. Çünkü burada nasıl devam edeceğiniz çok, yani nasıl anlatabilirim, çok soru işaretleriyle dolu. Burada şah G sekiz gibi bir hamleyle devam ederseniz kale E altı hamleniz mümkün. B dördü sürerseniz de bu sefer kale E, E yedi ve, e, bakıyorum aslında B üç hamlesi oynanabilir mi diye düşünüyorum. A B üçten sonra A iki oynayın. Bu sefer kale A yedi ile rakibinizin piyonunu tutabiliyorsunuz. E peki başka ne var hocam diye düşündüğümüzde şah G sekiz oynamasın. Şöyle kale H beş gibi bir şey oynasın. E beş piyonu isteyelim diye düşündüğümüzde yine aynı aslında fikir, kale E altı hamlesiyle burada rakibiniz çaresiz bir durumda kalıyor diyebilirim sevgili arkadaşlar.
Evet, Kasparov'un basit, sade ve gerçekten etkileyici hamlelerle bize doksan altı nokta bir doğrulukla yani oynadığı bir maçı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım analizden keyif almışsınız ve tabii ki analiz öğretici olmuştur. Yani umarım öğretici olmuştur diyerek, e, analizimizi tamamlayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Kasparov'un bu oyunu hakkındaki düşüncelerinizi ya da Kasparov'un genel bütün oyunları hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve de içeriklerimden memnunsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın.